Sen bir şiirsin yüreğime yazılan, hem de mürekkebi kan olan. Ilık ılık yüreğime damlayan. Uzaklardan rüzgar getirir kokunu, kokun ruhumu titretir. Sen bir şiirsin her mısrada hüzünlendiğim. Sen bir şiirsin yüreğimde fırtınalar esen, her kelimesinde aşk kokan. Ey yâr, gözlerime en yakışanım, ahiretimin meyvesi, dua dua dökülesim var kalbine, amin deyip kabul eder misin? Sen bir şiirsin, elimi sol yanıma koyup aklımla değil, yüreğimle yazdım seni. Aşk topuklarından etine kadar işlemiş bir nasırdır. Ya canın acıya acıya adım atacaksın, ya da canın acıta acıta söküp atacaksın. Sen bir şiirsin, yazsana ey yâr, ölür müsün bende ya da öldürür müsün kendinde? Gel ey yâr, gönlümün cemresi ol, önce gözüme, sonra ruhuma, en sonda yüreğime düş, ısıt yüreğimi, gel ey yâr.